Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet, maçta başladım videoya. Arkadaşlar bu video bir duyuru videosudur. Nasıl diyeyim, ee, yakın zamanda bir şarkı yayınlayacağım arkadaşlar. Ama şarkı hiçbir şekilde benim değildir. Bunu açıkça söyleyeyim şimdiden. Şimdi o şarkıyı yayınladığımda şarkının altına işte yorumlarına falan küfreden falan kesin olacak. Adımdan iyi biliyorum olacak arkadaşlar. Ee, ben de o yüzden çekiyorum yani, küfür etmesinler, izleyenler küfür etmesin falan gibisine. O şarkı yap e, yayınlayacağım şarkının açıklama kısmında linkini vereceğim zaten. İşte şarkının sahibinin, o şarkının orijinal videosunu falan vereceğim linkini. Oradan da bakarsınız. Arkadaşlar sordum. Yorumlarda sordum. Şarkının sahibi sen misin? İşte alabilir miyim şarkıyı gibisine. Şarkının sahibi benim, alabilirsin dedi. Ben de tamam dedim. Şu an şarkı şu an duruyor bende. Daha yayınlamadım. Yayınlayacağım. Allah be. Vah, neyse. İşte arkadaşlar bu şekilde şimdi yani yorumlarda işte milletten niye çalıyorsun falan demeyin. Hem zaten iznini falan da aldım. Hem de zaten ee, yorumları kapatabilirim yani, ne olur ne olmaz diye. O şekilde işte arkadaşlar şimdi ee, sıkıntı olmasın manasında yapıyorum ben bu videoyu. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.